Honda'nın 500 cc'lik yeni motosiklet ailesi bugün lanse edildi ve 18 Ocak'ta Türkiye yollarına çıkacak. Fiyatları da belli oldu. Bunlardan ilki çıplak motosiklet ailesinin 750 cc'den 500 cc'ye yeni gelen bir üyesi oldu, Hornet 500. Hornet çıplak motosiklet severlerin, rüzgarı hissetmeyi severlerin 750 cc'liğine büyük ilgi gösterdiği bir motosiklet ve onun da A2 ehliyetle kullanılabilen 500 cc'lik versiyonu geldi. Bir diğeri çok amaçlı kullanılan, arazi koşullarına da girebilen ancak yolda da performans veren nx500 modeli. nx500 bildiğiniz üzere CB500X'in yerini alan bir model olarak Türkiye pazarına geliyor. Türkiye pazarında CB500X yoktu ama nx500 geliyor. Bir de süper sport meraklıların, yani hız tutkunlarının A2 ehliyetle kullanabileceği çift silindirli 47 beygirlik 500 cc'lik CBR 500R modeli Türkiye pazarına giriş yapıyor. Bu da hız tutkunlarını ve A2 ehliyetle süper sport motosiklet kullanmak isteyenleri kendisine çekecek gibi gözüküyor. Fiyatlar da şu şekilde: Hornet 372.000 TL, CBR 500R 387.000 TL ve NX500'de 399.000 TL.